Başkanım, İstiklal Caddesi'nde Kürtçe müzik çalındığı sırada birkaç polis engellemeye çalışıyor, görmüşsünüzdür. Sosyal medyada büyük tepki çekti. Buna ilişkin neler söyleyeceksiniz?
Bu ülkede yaşayan her vatandaşımız, herkes kendi dilinde her yerinde türküsünü de söyler, şiirini de okur, eğlencesini de yapar kardeşim. Bu noktada benim gördüğüm kadarıyla emniyetin yaptığı bir açıklama var. Böyle bir kastı asla yoktur. Ben onu muteber görüyorum, akılcı görüyorum ve onu muhatap alıyorum. Kişisel hatalar varsa da onunla ilgili soruşturmalar vesaireler açılır, bakılır. Ben emniyetin açıklamasını muteber görüyorum. Doğru bir açıklamadır. Yani o bakımdan İstanbul, bu memlekette yaşayan her vatandaşımız kendi dilinde türküsünü de söyler, şiirini de okur, yazısını da yazar. Nokta yani. Bunu tartışmaya gerek yok. 21. yüzyıldayız. Peki, teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasılsın ya?
Evet.
Yeniden.